Ben Wonderful Gamers Ege. Yanımda Tuna ile Buğra var.
Merhaba arkadaşlar, bugün Critical Strike Portable 3 demek ya.
Portable.
Portable ya.
Portable diyorum ben ona direkt. Portable'ın 3 alacak.
Portable diyoruz.
Yani 3.
Üçüncü bölüm mü?
Şu anda evet, klasikte bomba yerleştirmeyi oynuyoruz.
İki de olabilir.
Bomba yerleştirmeli mi o zaman?
Aynen.
Aynen. Ege ile Buğra şu an aynı takıma girdi.
Aynen. SWAT mıyız biz?
Ege ben pustum.
Ha adam.
Ege öldürdüm.
Aa.
Bendim o ben.
Oo Tuna'ymış.
<laughs>
Rotaları biliyorum oğlum ben burada artık.
Ben hiçbir yer bilmiyorum.
Ama bir adam var Ege.
Hiç oynamadım.
Size yer vereyim mi adamımızı?
Nerede?
Söylemiyorum.
Ha, ben gidiyorum.
Manyak çocuk.
<laughs> Adam hangara gelmiyor Buğra. Üstünüzden geliyor. Hangarın üstüne çıkıyor. Hangarın tam üstüne çıkıyor hem de.
Yalancı.
Aa, adamla kapışacaklar.
Gel lan. Bizim adamı öldürdü.
Adam bir donmuş. Burayı öldürdü.
Karısı.
Aa, adam birini öldürdü.
Yapmayacağım.
Buğra vallahi adam hangarın üstünde.
Atlet.
İkiniz de tek kalmış adam. Sizi izliyor şu an hangarın üstünde.
Buğra pusalım.
Ege bende.
Yukarı çıkabilirseniz biriniz.
Tamam Buğra sen alırsın. Sana güveniyorum.
Daha gelmedi adam. Aa, geliyor aşağı. Aşağı atlayacak.
Gel lan.
Aşağı at.
At.
Atladı.
Bu kadar.
Uf.
Taradı beni.
Oo, helal lan sana, helal helal.
Abi. Ama ben de oyun kastı ben.
Tarama, ben taramalı alacağım.
Bombayı Nasta'ya verdi hem de.
Ama almadım.
Ay ne kadar zeki arkadaşımız.
Server çok güzel bir yer.
Tebrikler, tebrikler çocuk.
Dust şeydeki server işte. Counter'ın Yunan'daki server. Nice. Gelin lan gelin.
Ben
Atar
Buğra neredesin?
arkanızdayım.
atar gider gider.
Ben gidiyorum Ege. Ege ben hangardan çıktım.
Noob gecik yazdı biri.
Ne, ben de gidiyorum.
Hangarın karşısındayım, pusuyorum.
Buraya yer söylemen iyi oldu biliyor musun?
Evet.
Hangarın üstündeyim Ege.
Ha, arkamdalar. Buğra adam pusmuş. Onların adamı sniper. Buğra geliyor. Bomba yerinde tam.
Aa, öldüremedim ya.
Oo. Biz aldık burayı. Bombayı yerleştir lan koş. Arası FPS düşüyor benim.
Saçımı savuruyorum.
Taramalı alacağım ben ya.
Saçımı savurdum. Evet abi.
Shotgun mı alsam?
Ege beni izleyin oğlum, beni izleyin oyunda.
Ben shotgun mı alayım? UMP mi?
Beni izleyin ya.
Evet saçımı savuruyorum.
Shotgun aldım.
Devam ediyorum. Yaptım.
Nerede bu lan?
Ben adam donmuş.
Sizin adam mı?
Karısı atlet. Wow.
<gasps> Öldürdü.
Ege balkon.
Öldürdü beni.
Balkon var.
Bizim adamı izledim. Pusmuş.
Ve buluşacaklar şu an.
Aha öldürecek.
Al.
Vah.
Bizimki tarla.
Öldürdü.
Abi ya, Counter
Aha aynı anda öldürdü.
Berabere.
Terrorist. Aa, aynı anda öldü tamam.
Ama önce biz kazandık.
O bomba bende.
Buğra shotgun'ım var.
Bomba bende Ege. Bomba bende Ege Ege Ege.
Ege ben AK-47 alacağım. UK.
Buğra ben hangardayım.
Beren bomba bende, ne düşünüyorsun?
Bak arkamda.
Ben çıktım Ege.
Tamam. Rastgele.
Sol şey neydi?
Rastgele dağılalım.
Bombanın dibinde bekliyorum ben. Artık bombayı kuramayacaklar Ege. Bombayı kuramayacaklar.
Biriniz öldü ama.
Ege sen mi öldün?
Hayır, ben yaşıyorum. Yani çok güzel bir yerde. Bura. Ha, tarıyor beni. Tuna taradı. Ya Tuna ya, bomba yerinde Tuna.
Tamam, ben bomba yerindeyim zaten.
<laughs> Aa, Tuna bomba yerinde değil.
Oraya
Bak. Elinde bomba var Tuna. Eline baksana Tuna. Tuna ne olur bak Tuna. Bana bak. <laughs> Tuna halaya kalkıyor.
O Buğra mı?
<laughs> Bura. Elinde bomba. Burayı izliyor.
O benim.
Bura. <laughs> Üstünde tam.
Oğlum o Buğra lan.
Ha, bu Buraymış. Aa diyorum.
Allah Allah.
Tuna sandım.
Çünkü ben orada yine bomba bende. Sizi öldüreceğim ama sefer. Ege'yi çok pis öldürürüm ama.
bir sincap pantolonunda.
Ege sana snipe attım, snipe daha.
Ay espriye gelin.
Bura gel. Bura beni takip et.
Komik çocuk. Ege bence oraya gitme. Hiç görmedin, hiç bakmadın.
Ege neredesin?
Abi Ege öldürdüler,
Ege
Flash atayım da görün siz.
gitme oraya, gitme.
buranga
Bir şey
Gitme oraya.
buranga.
olmaz.
Ege pustu adam bak.
Ege'yi öldürecek.
Pustu. Pustu pustu pustu.
Aa, her yeri tarıyor orada Ege. Nerede?
Ege görmüyor musun? Aa, öldürdüler. Ben Ege. Aa, Tuna pusmuş. Tuna şeyin bombanın orada. Ege Tuna bombanın orada. Bombayı koydurma Tuna.
Ah.
Kurdu bombayı.
Ya ben çok uzağım ya.
Ege vur ona, vur ona. Adamsın.
Oo!
Ege git bombayı bıçakla şey yapıyorsun.
Ege.
Etkisiz hale getiriyorsun. Al eline bıçağı.
Patla bomba lütfen bomba. Patla bomba.
Ege solda solda, hemen solda.
Hayır.
Nasıl imha edeceğim?
Bombanın üstüne.
Olmuyor.
Heh. Vur. Vur vur vur.
Hayır.
Aa!
Aa,
Abi
Aa!
adamsın.
ya.
Aa! Aa!
Hey.
Ege bombayı imha ediyor biliyorsun değil mi Buğra?
Tarıyorum her yeri.
Adam bir özü öldürecek ya.
Yeah.
Ya.
Komik çocukluk yapıyor Ege.
Ya abi ya Ege ya ne kadar ballısın ya.
<laughs> Ya bomba almayı unutmuşum.
Beyler size bir sürprizim var.
Oyun süper be. Bunun serisi devam edecek ya herhalde.
Ya benim oyun dondu.
Hayır.
Sonra atlet oldu. Gene aynı espriyi kullandım.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey vardı ya. Kim diyordu?
Biz baskın yapıyoruz. Ha, flash attı. Ha, atmamış. Bombaymış.
Bir anda geldi ama şaşma.
Tuna'nın aslında ben Tuna'yı vurmam. Tuna'nın yanından geçti. Benim attığım.
Yemin et.
Vallahi.
Siz nereye basıyorsunuz kardeş?
Ama benim... Oo, sizinki pusu yapmış. İki adım da aldı. Bizim beni de aldı.
Öldürdü. Aa bombaya yerleştik vallahi. Oğlum GG.
Tuna'yı izleyeceğim.
Çok pis öldürdüm ben.
Abi Minecraft'ta açtım.
Ha, Tuna. Tuna AK-47 ile gidiyordu.
Alışkanlık olmuş. Mesh.
Tuna'nın AK-47 varmış. Benim shotgun. Shotgun olmaydı ben seni daha çok alırdım. Tuna tarıyordu adamı. <laughs> Ama Tuna öldü.
Aa aynı anda. GG. Hep ben. Yine yendik. Bombayı bana mı verdi diyecektim, vermemiş.
Ey.
Bombayı kime verdiğini gördüm ben. Öyle gözümün önünde veriyor adamı.
Seni attı mı? Ben Tuna'nın tarafına mı geçsem?
Atmadı. Atmadı be. Atmadı abi.
Tuna senin takıma mı geleyim?
Gitme. Gitme o karıyın.
Gitmeyeyim aynen, oranın noob takımı.
Senin noob'una var ya.
Ege. Ege arkandaki balkona çık Ege. Aa, orası balkon değil.
<laughs> Bana ne? Ya Tuna.
<laughs> Ege ben senin nerede biliyorum.
<laughs> Tuna'yı ben de görüyorum.
<laughs> Allah.
Birini aldım beyler.
Ben de seni alacağım.
Sen kim köpek lan beni alacaksın?
<laughs>
Evet arkadaşlar, multiplayer'e basıyoruz. Play. <laughs> Au. Klasik değil miydik
Ya
Ege neredesin oğlum?
ya?
Tuna bana bakıyorsun ya.
İnşallah server dolmamıştır.
Seni çok pis öldürürüm ama Ege.
Ege ben Tunaların takımı eksik gibi. Ben gelirsem kesin Tunaları görürüm.
Oo!
Kimi aldı?
Abi.
Obo!
Oo!
Öldürdüm. Ege yanına gel.
Ege sağ olsun.
Beyler server full.
Yemin et.
Yemin ederim korktum, başıma geldi.
3 dakika var zaten. 3 dakika sonra biter video.
Ama bensiz oynuyorsunuz hep.
7 dakika olmuş.
Ama küserim. Vallahi küserim.
Ege kapıya mı geliyorsun lan?
Ya Tuna bakma ya.
Abi bizimki çok pis alıyor.
Seni şakal dedim.
<laughs> Tuna'yı izlerken.
Sana fake attım.
Oh, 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 ikili combo yaptım. Tek mermiyle.
Ma ben seni öldürdüm.
Olsun, ben iki adamını öldürürüm arkandaki. <laughs> Tuna şaşkın da hala.
Aha, geliyorum.
<laughs>
Geliyorum. Geliyorum.
Tam yetişti buraya 3 dakika. Oho kafa attı adam.
Geliyorum, bekle. 3 dakika değil, biraz daha uzatalım abi ya. Çok az sürüyor.
10 dakika oluyor.
Tam daha uzun sürsün. Oyun güzel sonuçta.
Video yüklemek.
Ege bir şey olmaz.
Bir bölüm daha çekerim.
Hayır, bir bölüm daha çekersen saçma olur.
Aha Burak Han terörist oldu. <laughs> Burak'ın oyunu lagda.
Karısı pilavda. Allah'ım gene espri yap.
Aa bomba kimdi? Please.
Abi ne oluyor lan? Telefonun ana...
<laughs> Ölümlü.
Tek attı bana.
Ege bu.
Bana tek attın.
Beyler şu an skorları söyleyeyim mi sana Ege? İkimizin. Ege ben birinciyim 5 kille.
Seni orada yerim yerim.
Sen sonuncusun 4 kille.
O canım benim. Ben hemen tekrar çıkıp geliyorum.
Ben bitti.
Gördünüz. Biraz daha uzatalım veya ikinci bölümü çekelim. Sonraki bölümü.
20 dakika olunca çok zor oluyor.
Tamam o zaman ikinci sonraki.
Ayrı ayrı bölümler. Aynen, bir bölüm daha yaparız. Onu da yarın koyarım.
Oh GG. Öldürdüm.
Tuna'yı izliyoruz.
Öldürdüm.
Tuna'nın bu.
Yendik oğlum. Yenilsen ne olur?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Ben Tuna.
Evet, bay bay.
Biye biye.
Tuna'nın noobluğunu izleyecek bu bölüm.
<laughs> Benim noobluğum mu?